Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Kendini gösterdi. Caner Erkin. Mesut Özil. Mesut Özil. Fenerbahçe. Caner Erkin. Mesut Özil. İyi orta gol getirir. Tekrar kazandı topu. Pozisyonu değerlendiremediler. Hızlı çıkıyorlar. Mesut Özil. Gol pozisyon. Bir şut.
Kaleci müthiş.
Pası alamadı. Mesut Özil. Kanada oynadı. Şimdi bir kontra atak. Bir orta. Attı şutu kaleye.
Refleksleri çok güçlü. Son anda kurtardı.
Kaleci kalesinde çok dikkatli. Taç.
Mesut Özil. Caner Erkin. Bir kafa. Kaleye yakın mesafeden kaçtı gol. Ve taç. Şimdi bir orta. Çok etkili bir pas. Kaleci vuruşu direkt rakibe gitti. Uzun pas kime doğru? Kaptırdı topu. Gustavo. Caner Erkin. Mesut Özil. Şimdi yaptı ortayı. Mesut Özil. Fenerbahçe.
Uzun bir pas. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Tam zamanında girdi araya. Öne doğru gönderdi. Şimdi verdi pası. Bir şut. Şut ve gol! Gol, gol, gol! Son zamanların en çekişmeli ve heyecanlı maçı kuşkusuz.
Asıl önemli olan öne geçtikten sonraki dakikalar. Rehavete kapılırlarsa sıkıntı olur.
Kenara verdi pası. Bir kafa. Son bir hamle kaleciden. Mesut Özil. Bir şut. Yandan dışarıda. Fenerbahçe. Gustavo. Mesut Özil. Bir şut. İyi vurdu aslında ancak sonuç çıkmadı.
Lens rakibinin peşinde. Lens. Forvet hattına pas düşüncesi. Kaptırdı topu. Cisse uzun bir pas. Savunma kötü yakalandı. Ve ilk kırk beş dakika sona erdi değerli izleyiciler. Fenerbahçe ilk devreyi bir sıfır önde kapattı. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Omuz omuza mücadele. Fenerbahçe. Mesut Özil geçit vermiyor orada. Borini. Cisse. Gustavo. Mesut Özil. Gustavo diğer kanada attı. Perotti orta için içeri baktı. Bir orta. Gol pozisyonu. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten. Gustavo. Gökhan Gönül. Öne doğru gönderdi. Perotti. İyi orta gol getirir. Cisse geriye döndü. Bir şut. Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor.
Geriye döndü. Gustavo. Çok iyi girdi kademeye. Kritik bir müdahale.
İşte takım olarak hücum ve savunma bu. Forvet oyuncusu geldi, savunmasına yardım etti.
Gökhan Gönül. Kaptı topu. Karşı atak başlıyor. Sol kanada bir pas. Mesut Özil önde götürüyor mücadeleyi. Fark bir gol. Bakalım bu skor ileriki dakikalarda değişecek mi? Mesut Özil yaptı ortaya ancak tehlikeli olmadı. Pas yerini bulacak mı? Borini. Sarı kart mı? Bu kez sadece uyarı aldı. Top dışarıda, out. Kaptırdı topu. Şimdi verdi pası. Perotti. Bu arada yardımcı ısrarla sallıyor bayrağını. Karar offside. Orta bölgeye gönderdi topu. Etkili bir pas. Topu iyi taşıdı. Kimse alamadı ayağından. Bir şut. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Fenerbahçe.
Cisse. Fenerbahçe öne doğru gönderdi. Bir şut. Gol! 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 Son saniyede beraberlik golü geldi. Müthiş bir geri dönüş. Hakem saatine bakıyordu. Herkes bitti derken o ben bitti demeden bitmez dedi. Maçta son anlar ve mücadeleye tekrar eşitlik geldi. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Organize geliyorlar. Pas yerini buldu. Şut pozisyonuna girdi. Kısa oynadı. Bilya. Caner Erkin kanatlardan yükleniyorlar. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz.
Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Sizlere maç boyunca anlatımda yardımcı olmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Hoşça kalın.